Yine aklıma düştün öylece, yine ben yazdım kalemim elimde. Dert dolu günlerim geçmiyor anne, bir ölüm oldun hep de peşimde. Ecel peşime düştü sonunda, ben zaten öldüm hadi eyvallah. Yazıyor bu kalemim dinle be usta, yazıyor bu kalemim dinle be usta. Hayal kurmuşum ben aşkınla, ben yine yanarım sevmeyin asla. Siz de yanarsınız bir kız uğruna, ben yine yanıyorum halimi sorma. Dertlere düştüm anlayamazsın, bendeki hayatı kaldıramazsın. Sebep sebep neden ağlattın? Sebep sebep neden ağlattın? Turnalara tutun da gel hadi yine beni sevip sar be kalbine. Özlem acısı yanar bu kalpte, küskünlük var bak bugün yine. Seni sevdim diye hep acı çektim, sonrası zaten ölüm oldu güzelim. Geri döneceğin yoktu bilirdim, geri döneceğin yoktu bilirdim. Ben buna rağmen yine sevdim. Dert dolu günlere derdimi ektin. Hayatımı aldın, hayatımı yaktın. Başka bir şey de yoktu sanırdım. Hadi gel de öldür, orada kalmasın. Vur hadi hançeri kalbime sapla. Yazar bu kalemim dertli de olsa, yazar bu kalemim dertli de olsa. Başka bir şey de istemem senden. Vurup geçerdi sevemezsin sen. Bırak bu sözleri göremiyorum ben. Ben yine seviyorum bilemezsin sen. Sevmek zarar oldu inan bana. Biter bu parça hadi eyvallah. Gözlerim yine şimdi de yasta. Gözlerim yine şimdi de yasta. Ve ben KadirCan Rap. Sene iki bin yirmi. Fevzi Paşa Rap Time. Kurt Records. Gaziantep. Biz her zaman buradayız. Beni dinlemeye devam edin.